Selamun aleyküm. Kanalımızın saygıya, sevgiye değer can dostları. Evet, bugün bir Ağustos iki bin yirmi üç günlerden salı. İnşallah tarihi yanlış söylememişizdir. İstanbul'umuzun Bodrum'u Beşiktaş Kuruçeşme'deyiz canlar. Marmaris'imizin Bodrum'u varsa İstanbul'umuzun da Bodrum'u burası. Var mı bir fark? Bence yok. Fazlası var, eksiği yok. Bu muhteşemliği, bu güzelliği siz değerli canlara şöyle baştan sona bir gezdirelim. Birazcık da bu bölgeden bahsedelim. Şöyle Kuruçeşme'mizde şanlı Galatasaraylıların o meşhur adası görünüyor. Türk bayrağımız, şanlı Türk bayrağımız dalgalanıyor. Yanında da Galatasaray'ımızın bayrağı. Galatasaray Adası, meşhur Galatasaray Adası işte burası Kuruçeşme'de, Beşiktaş'ta sevgili can dostlar. Burası güzel bir yat limanı. Böyle zengin, ensesi kalın, varlığı yüksek olan insanların yatları kalıyor burada. Biz de bu yatları çekmekle övünüyoruz. Yani zenginin parası züğürdün çenesi misali can dostlar. Biraz ironik, ironik espri yapmaya çalışalım. Neyse biz işimize bakalım. Bugün buraya mezgite geldik. Kuruçeşme'mizde çok güzel iri mezgit hareketliliği var. Onu mutluluğunu yaşamaya geldik sevgili dostlar. Şu ana kadar yaklaşık bir kilo kadar aldık. Bugün çok değer verdiğim, çok sevdiğim, çok saydığım can dostum sevgili Bülent Sezer abimle av yapmak nasip oluyor. Onu çok özlemişim. Her zaman da av yapmayı hayal ediyorum. Çok değerli bir insan kendisi. İstanbul Boğazı'nda tanıdığım, gerçekten karakteri, kişiliği bana göre eksiksiz bir dost, güzel bir arkadaş. Allah herkese öyle güzel, kaliteli kalender arkadaşlar nasip etsin. Evet, e, Ağustos ayı itibariyle İstanbul'umuz gayet güzel. Hafif poyraz eşliğinde sıcak bir havada bizi bağrına bastı. E malum İstanbul'da biz denize giremiyoruz. İstanbul'un her köşesinde denize girilmediği için biz de böyle denizin kenarında gezerek, temiz hava alarak, iyot kokusu alarak böyle izin günlerimizi, tatil günlerimizi keyife çevirmeye çalışıyoruz sevgili can dostlar.
Bizim işimiz balık. Bizim keyif aldığımız, mutluluk duyduğumuz tek sosyal aktivite denizin kenarında İstanbul Boğazı'nda olta balıkçılığı yapmak. Bununla da gurur duyuyoruz. Yani başka bir şansımız yok. Çünkü malum herkesin kalibresi belli. Bizim de kalibremiz bu. Biz de isteriz bu yatlardan bir tanesini alıp sahip olup onlarla açılıp böyle güzel koylara gidip orada keyif yapmak, eğlence yaşamak ama maalesef şartlarımız bu. Yüce Rabbim bizi bu şekilde görevlendirdi. Bizim de dünyadaki misyonumuz bu. Sevgili dostlar, inşallah sağlığımız, saatimiz yerinde olsun da biz bu mutluluğa çok çok razıyız. Fazla bir şeyde gözümüz yok çünkü. Elindeki mutlulukla tatmin olabilmek insan karakterinin güçlülüğünü gösterir. Tabii ki daha iyilerini elde edebilmek için var gücümüzle çalışmak gerekiyor. Dürüst bir şekilde, ahlaklı bir şekilde, erdemli bir şekilde zaten gerisi de gelir. İnsanın mücadele edip de azmedip de başaramayacağı hiçbir şey yok diye düşünüyorum. Benim felsefik yaşam tarzım bunu öngörüyor. Yani mücadele edeceğiz, mücadele edeceğiz, mücadele edeceğiz. Başka çaremiz yok. Yılmayacağız. Çaresizlik yılgınlığa boyun eğmeyeceğiz. Çaresizliğe boyun eğmeyeceğiz. Yapamayız diye bir şey yok sevgili dostlar. Evet, meramıza geldik. Meramız burası. Yaklaşık elli metrelik bir alan söz konusu. Buranın popülasyonu çok geniştir. Zamanlamayı doğru tutturabilirseniz çok güzel balıklar alma şansınız var ama zamanlama önemli. Abi rastgele.
Beni izliyordum seni de bugün bana kısmet oldu.
Evet abim.
Canlı yayınlarını sürekli izliyorum.
Sağ ol. İsminiz nedir abim?
Alparslan.
Alparslan abim, tanıştığımıza çok memnun oldum.
Teşekkürler, sağ ol.
Yani ama sizin gelip tanışmanız lazım. Çünkü benim otuz bin tane arkadaşımızı yani
Vallahi doğru, haklısınız. Bugüne kısmetmiş. Ben sizin sürekli canlı yayınlarınızı izliyorum. Ona göre geliyorum buraya da.
sağ olun, cansınız. Biz de sizler için uğraşıyoruz. Yani doğru olan ilkeli paylaşmak adına sizlere bilgi vermeye çalışıyoruz. Siz de bundan faydalanabiliyorsanız bizim mutluluğumuz budur.
Teşekkürler, sağ olun. Vallahi dün, dün mü ne izledim ben? Dedim bugün gideyim. Burayı biliyordum zaten.
İyi yapmışsınız.
Sizin sayenizde geldik.
O zaman bizde kalın, balıksız kalmayın diyorum.
Teşekkürler, sağ ol.
Sağ ol, rast gelsin inşallah.
Rastgele.
Eyvallah. Tanıştığımıza memnun oldum. Evet dostlar. Meramızda yeni yeni ustalar, dostlar gelmeye başladı. Evet, şimdi Engin Bulca kardeşimi uzun bir zaman sonra görebilmenin YouTube'a çekiyorum sevgili Engin. Seni dünyaya servis edeceğim inşallah. İnternasyonel anlamda.
Hoş geldin.
Hoş bulduk abi, nasılsın?
Seninle tanışmak bugüne mi nasipmiş?
Evet, av yapmak ilk avımız
Bugün
Sen tanışmadın mı daha önce?
bugün nasıl?
tanışmadım. Ben seni ne zaman gördüm biliyor musun?
Tanıştık, Karaköy, Karaköy İskele'de tanıştık.
Do- ha doğru.
Evet.
Hatırlayacak mısın bilmiyorum. Bir spin zamanı yanında yenge vardı, bir de elinizde köpek vardı.
Evet.
Karaköy'dü.
Karaköy'de. Hatırladın mı?
Evet, evet.
Ama e, yanına gelmedim çünkü üzerim başım kötüydü. Balık vardı, e, olta vardı. Sizi şey yapmak istemedim. Yolunuzdan alıkoymak istemedim.
Yok abi, istediğin her zaman gelebilirsin abi.
Cansın.
Her zaman.
Seni e, seviyoruz Engin'cim. Değerli bir kardeşimizsin. Hoş geldin.
Teşekkür ederim abi.
Rastgele diyoruz. Evet, burada o bahsettiğim sevgili Bülent Sezer kardeşim, abim. Benden üç yaş büyük abim sonuçta.
Eyvallah kardeşim.
Evet Bülent abim, sana dedim ki arkadaşlarımıza çok değerli, çok kalender, çok beyefendi İstanbul Boğazı'nda sayılı bir abimiz, kardeşimiz dedim.
Vallahi,
Var mı senin YouTube arkadaşlarımıza söylemek istediğin bir şeyler?
vallahi YouTube arkadaşlara selamlar öncelikle. Ali kardeşimizi ziyarete geldik. Ali kardeşim beni nasıl anlatıyorsa kendisi zaten o şekilde dedim ki bir insan insanı bulur.
Cansın.
Geldik meramıza. Kardeşimizin yanına. Balık var mı? Var. Tabii şimdi canlı yayın <laughs> muhabbetin sonuna kadar izleyecekler bilemeyeceğim. Müsait olan gelsin buyursun, çayımız kahvemiz diyeceğim ama video o ayrı mesele.
Yok, bu video. Eyvallah.
Ondan sonra ne diyeyim, herkese hayırlı günler diliyorum ben.
Sağ ol Bülent abim. Sen sen cansın.
Kendine iyi bak.
Seni tanımak benim adıma büyük bir şeref, büyük bir onur.
Sağ ol kardeşim.
Gerçekten kendimi çok çok şanslı sayıyorum. Çünkü gerçekten insanoğlunun düzgün insanlara denk gelebilme olasılığı günümüzün şartlarında yani samanlıkta iğne bulmakla eşdeğer. Samimi söylüyorum bakın. Günümüzün şartlarında iyi insanı, düzgün insanı, kendine değer, kendini gerçekten değer bulabileceğin arkadaşları bulmak çok zor. Rabbim böyle güzel dostlara herkesi kavuştursun. Herkese böyle dostlar nasip etsin. Karşımızda kule, kulelimiz, biz aslında Anadolu yakasının balıkçısıyız. Yani karşı tarafın Kuleli bölgesinin, Üsküdar bölgesinin. Ama biz bu Avrupa yakasında huzur bulduğumuz, mutluluk bulduğumuz, bol bereketli balık bulduğumuz için burayı tercihliyoruz genel anlamda. Ondan dolayı da buradan sizlere yayın yapmaya çalışıyoruz. Zaman zaman da yapacağız inşallah. Bizi desteklediğiniz, kanalımıza abone olduğunuz için tüm dostlara sonsuz teşekkürler ediyorum. Bizde kalın, balıksız kalmayın diyoruz. Biz balığa dair, arkadaşlığa, dostluğa dair hemen sözü Bülent abiye veriyorum.
Ben e, bir konuya değinmek istiyorum. Bizim grupta da normalde şu takım olayını soran arkadaşlar çok.
Evet.
Nasıl tutuyorsunuz, neyle tutuyorsunuz gibilerinden bir olay söz konusu.
Evet, hemen Bülent abim size sunum yapacak.
Şimdi bedenimiz sıfır yirmi sekiz. İğnemiz altı numara diyoruz değil mi?
Evet.
Onun haricinde Akıntıya göre yüz yetmiş yüz elli gram kurşun.
Evet.
Mezgit avlıyoruz. Mezgit balığı biliyorsunuz hassas bir balık. O yüzden olmazsa olmazlardan bir tanesi.
Hemen balık da gösteriyoruz can dostlar. Ne yakaladık bugün görelim. Sevgili Bülent abim. Evet, görüyorsunuz bakın boylar.
Evet.
Kırmızı mezgit dediğimiz çok değerli, çok lezzetli İstanbul ve Karadeniz bölgesinin vazgeçilmezi tavuk etli kılçıksız mezgitimiz. Teşekkür ederim Bülent abi.
Tabii mezgit de olmazsa olmaz olan bir tanesi livar olacak.
Livar, livar olacak. Deniz sıcak havalarda av yapıyorsanız mezgit balığı çabuk bozulduğu için livarda muhafaza etmeniz balığın sağlığı açısından önemli. Evet Bülent abi.
Bir de arkadaşlar yem olayını soruyorlar. En çok gelen sorulardan bir tanesi, biliyorsunuz sen de bunu.
Evet, ne takıyorsunuz diye.
Evet. Yemimiz görmüş olduğunuz gibi taze istavrit.
Küçük küçük doğranmış. Lokmalık dediğimiz.
Tavalık, lokmalık, fırınlık, kızartmalık.
Aynen öyle. Ne siz bile yiyebilirsiniz bunu. Tavada pişirin yiyin işte bir şey olmaz.
Aynen öyle.
Evet, yemimiz de bu şekilde.
Herkese rastgele hayırlı günler arkadaşlar.
Teşekkür ediyorum Bülent abi bu derin güzel bilgiler için. Evet e, canlar, mezgit takımımızı da şöyle genel anlamda gösterelim. yirmi sekiz beden kullanıyoruz ortalama. Çünkü kalın kurşun attığımız için, ağır kurşun attığımız için ne kadar takım kalın olursa o kadar başarılı olur. Çünkü mezgit balığı çok şey bir balıktır ya, aptal bir balıktır. Öyle takımın inceliğine, kalınlığına bakmaz. İnce takımı çabuk bozar. İnce takımı çabuk bozar. Çünkü mezgit balığı yakalandığında döne döne gelir. Yani böyle çok e, mücadele eden, kafa atan bir hayvan değil. Döner böyle gelirken sağa sola döner. Ondan dolayı da takımı marullama yapar. Takımı bozar. Takım ne kadar kalın olursa bozulması o kadar zor oluyor. yirmi sekiz beden takım kullanıyoruz. on altı on sekiz beden aralığı köstek kullanıyoruz kalınlığı. İğnelerimiz de dört beş altı. E, yeterlidir çünkü küçük iğneyi mezgit balığı yutuyor ve operasyon yapmak gerekiyor. Ta gırtlağından çıkarmak zor oluyor. Tabii büyük iğne olduğu zaman da daha rahat çıkartılıyor sevgili can dostlar. İğnenin adeti de ben altılı kullanıyorum. İsterseniz beşli yaparsınız, isterseniz yedili, sekizli de yapabilirsiniz. Makinenizin gücüne göre, çünkü gelen mezgitler iri çuval gibi geliyor. Yorgunluğu göze alıyorsanız, bilek gücünüz varsa o şeyde değerlendirebilirsiniz. Evet, Bülent abim çekti şimdi, bakın üstteki mezgit ortalama yirmi üç santimlik bir mezgit, yanındaki de onun bebesi.
Onu tabii ne yapıyoruz?
Sevgili dostlar, küçüklerini tabii ki kovaya almıyoruz. Yani denize atıyoruz. Ölecekse denizde ölsün, kovamızda ölmesin. Yani vicdani limitimiz de avlanıyoruz. Mezgitin resmi limiti on üç santimdir. O evet, Bülent abi çıkardı, attı. Evet, bu yaşadı.
Dibe doğru gittiğine göre yaşadı. Elindeki mezgit de yaklaşık yirmi üç santimlik bir mezgit.
Gel abi. İğneyi nasıl yuttuğunu arkadaşlar.
Bakın yuttu gördüğünüz gibi.
Bunu
Operasyon yapmak gerekiyor. Onu hemen penseyle, balık çıkarıcılarla hemen operasyon yapıyoruz. Çıkartıyoruz. İşte büyük iğnenin avantajı burada ortaya çıkar sevgili dostlar. Küçük iğne olsaydı ta midesine kadar giderdi bu. Ve siz de onu çıkarmak için uğraşırdınız. Bakın kocaman mezgit yutuyor, yatıyor. Mezgit ince dişli bir balıktır. Avcı bir balıktır genel anlamda. Ama aptal bir hayvandır. Yatar, yutar. Bakın görüyorsunuz penseyle operasyonu yapıyor Bülent abim. Dişçi edasıyla çıkardı. Evet, gayet başarılı bir şekilde yemi de yedirmedi. Olay budur canlar. Umarım ki sizlere faydalı bir bilgi olmuştur. Güzel bir video olmuştur rüzgar eşliğinde. Bizde kalın, balıksız kalmayın. Bir dahaki güzel balık gününde, böyle heyecanlı, aksiyonlu bir günde siz değerli canların karşısında olabilmek ümidiyle hepinizi Rabbime emanet ediyorum. Beşiktaş Kuruçeşme'den, İstanbul'dan saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Kalın sağlıcakla sevgili kanalımızın can dostları. Abone olmayı unutmayalım lütfen.